Kebapçılar sevinecek, et severler sevinecek, et, inek eti ucuzlayacak ama sağlığınızın içine edilecek. Nasıl bir başlık? Güzel mi? Evet, İngiltere'nin Amerika ile olan ilişkisinin sonucu bu. Nedir bu? İngiltere Amerika ile özel bir anlaşma yaptı. Tamam, tarifler marifler. Bir bakıyorsunuz ki Amerikan inekleri ilk defa belki de, bilmiyorum geçmişte daha önce var mıydılar, İngiltere'ye girebilecekler. Neden giremiyorlardı? Çünkü hormonluydu inekleri. Amerikan inekleri acayip derecede hormonlu. E ne olmuş? Her şey hormonlu kardeşim. Öyle de atıyorum bir inek, atıyorum İngiltere'de, kafadan sallıyorum bunları, 1 tonsa Amerika'daki 3 ton geliyor. Anlatabiliyor muyuz? 2 ton hormonlu et yiyeceksiniz. Şimdi bu eti bize kaktıracaklar. Kebapçılar sevinecektir. Niye? Bu doğal olarak birazcık etin fiyatını düşürür. Kar paylarını arttırır. Ama ya sağlığınız? Sağlığımız ne olacak? Bizi kim düşünecek? Bizi kim koruyacak? Zaten yediğimiz dönerin mesela bu ülkede standardı olmadığı için, bir mecburi standart, ne kadar et olduğu, ne ölçüde et olduğu standartları olmadığı için yarın aldığımız kebaplarda ne eti olduğunu, nasıl bir et konduğunu bilmeyeceğiz. Bakın bugün erkeklerde bir şey görüyorsunuz. Erkeklerin çoğunda göğüs memesi büyümüş vaziyette. Niye dersiniz? Çünkü tavuklardan dolayı. Yani erkekler kadın gibi memesi gibi dolaşmalarının en büyük sebebi tavuklardan aldığımız hormonların etkisiyle oluşuyor. Yarın bu Amerikan ineklerinin hormonlarıyla ne olacak? Düşün taşın, kaşın maşın bir şeyler yani. Sağlığınız ne olacak abi? Para tamam da bu yani İngiltere'de etler o kadar güzel ve sağlıklıyken, yani diğer ülkelere göre çok daha sağlıklıyken, şimdi Amerikan inekleriyle gelecek ve karıştıracaklar bunları da. Hile de yapacaklar çünkü atıyorum 10 gram eğer kıymanın içine İngiliz eti koyarsa, 990 gram Amerikan eti koyarsa üstüne İngiliz malı, İngiliz eti diye koyabilecek. E siz de buna inanıp alacaksınız. Peki sağlığınızın faturasını kim ödeyecek? Ya biz yani bunu ben söylemiyorum ama söyleyenlere dikkat edin. Doğru söylüyorlar. Sağlığımızın içine limon sıkacaklar. Sıkıldı da artık. Yani şuradan nasıl dönüş yapılır inanın bilmiyorum. Arkadaki inekler, otları yemesi gereken inekler tuhaf tuhaf şeyler yiyerek önümüze gelecekler artık. Peki bundan sonra İngiliz ineklerine dahi güvenebilecek misiniz? Çünkü İngiliz farmer diyecek ki ya bu işten ben nasıl para kazanacağım?
Olan kim olacak dersiniz? Ben merak ediyorum. Olan gene bizlere, sağlığımıza, geleceğimize, çocuklarımıza olacak. Onların hormonları, onların geleceği. İyi bakın kendinize. Yani bazı şeyleri okumak gerekiyor. Okuyun, görün. Amerikan etlerine hoş geldin derken aman deyin, dikkat edin diyelim. Paranız cebindeyken sağlık için eczaneden aldığınız ilaçların faturalarını unutmayın. İyi bakın kendinize. Hem de çok iyi.